Bugün size e, köftelik bulgurdan, patlıcandan efsane bir lezzet yapacağım. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de işimizi yapmaya başlıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Bir bardak köftelik bulgurumuzu boşaltıyoruz. Bir bardağa, bir su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. Kesinlikle değişmez kural. Hemen kapağı kapatıyoruz. Ortalama on beş dakika suyunu çekene kadar dinlendiriyoruz. Ondan sonra diğer işleme geçiyoruz. Arkadaşlar on beş dakika beklettik bulgurumuzu. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar kapağını kapatıyoruz. Patlıcanlarımızı bir ocakta külleyeceğiz. Ondan sonra asıl lezzet aşamasına geçeceğiz. Ocağımızın altını yaktık. Hemen şöyle patlıcanlarımızı çevre çevre külleyeceğiz. Ee, bunun en lezzetli hali tabii ki neydi olur? Mangalda ya da e, ocakta olur. Fırında da olur ama fırında burada aldığımız lezzeti alamayız. Çevre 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 bunu külleyeceğiz. Patlıcanlarımız oldu. Şöyle göstereyim. Özellikle kök tarafını biraz şöyle tuttum ki buralar biraz geç pişeceğinden dolayı şöyle parmağımızı basacağız. İçine giriyorsa ne demektir? Patlıcanımız oldu demektir. Tabii ki bunun e, soymanın da önemli tüyoları var. Şimdi onu göstereceğiz. Patlıcanı soyarken kesinlikle ne yapacağız? E, suya değdirmeyeceğiz. Poşetin içine koymayacağız. Sebebi ise patlıcanın şu yüzündeki yanık kokuları patlıcanın içine işler, zehir gibi bir tadı olur. Elimizden geldiği kadar elimizi soğuk suya değerek ne yapacağız? Patlıcanlarımızı soyacağız. Patlıcanları şöyle tabağın dibinde ne var? Sıvı yağ var. Hemen sıvı yağ, e, sıvı yağın içine atacağız. Şöyle bir kere çevireceğiz. Çevireceğiz ki bu yağ buna değdikten sonra ne yapar? Patlıcanlarımızı üç dört gün korur. Aynı renginde kalır. Hemen domatesini de doğruyoruz. Bulgurumuzu şöyle gördüğünüz gibi on beş dakika beklettim. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir e, kabımızın içine alıyoruz. Bu tarifi çok iyi dinleyin. Sebebi ise sonra diyorlar ki usta e, sen yaptın, biz yaptık dağıldı. Ben sizden kesinlikle hiçbir şey saklamıyorum. Ne yapıyorsam size tamamını gösteriyorum. Bir çay kaşığı, e, bir çay kaşığını geçikin e, pul biber. Tabii ki tamamen sizin tercihinize kalmış. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon. Şöyle biraz da reyhan kurusu. Şöyle bir tatlı kaşığı da e, te, tepeleme kırmızı toz biber. Bu renk verir. Hem de çok güzel e, bir e, aroma verir. Bir çay kaşığı da tuz atıyoruz. Tabii tuz tamamen göz kararı. Şimdi bunu hafiften bir yoğurmaya başlayacağız.
Şöyle hafiften birbirine bir alıştırdık. Hemen ne yapıyorum? Bizim amacımız üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir elli gram civarında kıyma katıyorum. Bu tamamen yağlı kıyma, içine lezzet vermesi için, başka hiçbir amacı yok. Tekrar bunu yoğurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bunu iki su bardağından yapsaydım içine bir tane yumurta atacaktım. Yarım su bardağından yaptığım için ne yapıyorum? Ee, bir tane yumurtanın sadece yarısını katıyorum. Ee, şey olmasın diye, fazla gelmesin diye. Daha önce de söylediğim gibi e, evde kalabalıksanız, yani ortalama bir beş kişilik aileyseniz iki su bardağından yapabilirsiniz. Aynı tarifi iki misli çoğaltabilirsiniz ve bir tane yumurta kırabilirsiniz. Hemen şimdi ne yapıyorum? Şöyle gördüğünüz gibi iyice özlendi. Hepsi birbirine karıştı. En son yarım çay bardağı un katıyorum. Yarım çay bardağı. Ve unla yoğurmaya devam ediyorum. İyice yoğurdum. Hemen şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar daha önceki bu e, bulgur tariflerinde de şöyle söyleyeyim. E, benim bu tarifleri yapan arkadaşlar oldu. yüz kişiden iki kişi usta benimki dağıldı dedi. O iki kişinin bile yorumu benim için çok önemli. Benim yüz tane takipçim benim yemeğimi yapıyorsa iki kişi dahi yemek olmadı demesin. Yani o iki kişiye dahi mahcup düşmek istemem. Karışım bu. Her şeyi canlı canlı gözünüzün önünde. Şimdi bunu porsiyonlamaya geçeceğim. Hemen şöyle elimi hafiften bir ıslıyorum. Şuradan bulgurumuzdan bir parça alıyorum. Görüyor musunuz? Sakız gibi birbirinden ayrılmıyor. Sizden ricam kesinlikle çok iyi yoğurmanız yönünde. Yani e, bu iş yoğurmadan geçiyor. Şöyle bir parça alalım. Şuraya bırakalım. Şöyle bir parça daha. Parçalar tabii e, ne kadar ufak olursa sizin için o kadar güzel olur. Hemen şöyle ne yapıyoruz? Kurşun gibi e, şekiller veriyoruz. Bütün yemeklerimizin evde çocuklara sunarken rengi, şekli aynı olmayacak. Hemen şöyle şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da kendine göre ayrı bir özelliği, ayrı bir güzelliği olacak. Yoksa ben ne yapardım? Hiç bu şekilde uğraşmaz. Şöyle yuvarlar yuvarlar atardım. Ama e, yemeğimizi yaparken kesinlikle özeneceğiz. Hem şekli, hem rengi, hem lezzeti güzel olacak arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yuvarlamaya devam edeceğiz. Köftelerimizi gördüğünüz gibi yaptık. Şöyle göstereyim bir tanesini. Ee, büyüklü küçüklü. Şimdi ne yapıyorum? Bunu dolaba atıyorum. Ee, dolapta dursun ki ısınmasın. Sosunu hazırlayana kadar. Ocağın başına geçiyoruz. Yemeğimizi ocağa koyduk. Şöyle bir e, yarım fincan sıvı yağ. Her çekimde yarım fincan diyorum. Ortalama beş kişiye göre. Yağımız ısındı. Şöyle soğanımızı döküyoruz.
Önce bir soğanımızı güzelce kavuracağız. Şöyle tabanından bir diş sarımsak atıyoruz. Bu sarımsak sadece aroma kokusu için, lezzet için olan sarımsağı daha sonra kullanacağız. Soğanımız kavruldu. Hemen ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı biber salçası kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçası kullanıyoruz. Salçamızı çok iyi kavuracağız. Çok iyi kavuracağız ki midemizde ekşime, yanma yapmasın. Salçamız kavruldu. Hemen bir domates biber atıyoruz içine. Domates biberin de her tarafına salçamızı değdireceğiz. Salçamız iyice kavruldu. Yanmasın diye hemen acele bir soğuk su ilave ettim bir bardak. Şimdi ikinci soğuk suyu ilave ediyoruz. Su ayarlamasını daha sonra yapacağız. Kaynadıktan sonra. Arkadaşlar sosumuz kaynadı. Ben bunu usta ben yaptım dağıldı diyen arkadaşlar için çekiyorum. Ee, garantili olsun. Bu bunun içerisinde kaynadıkça ne olacak? Lastik top gibi olacak. Yani e, salçanın koruma özelliğinden faydalanacağız. Salça her tarafına değdiği zaman bir daha bunu ne yapacak? Koruyacak ve dağılmayacak. Köftelerimizin hepsini içine bir yerleştirelim. Hemen şöyle ne yapıyoruz? Şöyle bir sallıyoruz. E, kendimize alan açıyoruz. Salçanın köftelerin her tarafına değmesi için böyle bir sallayalım. Bu tarifte kapağı yeri yok. Sebebi ise buharlanır. Buhar e, köftelerin içine işler. Köftelerimizi dağıtır. İstediğimiz sonucu elde edemeyiz. Şimdi su ayarlaması yapalım. Şöyle hafiften üzerine geçecek kadar bir su atıyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Bunun içinden çıkan köfteleri göreceğiniz lastik top gibi olacak. Dağılma değil. Köftelerimizi fazla karıştırmıyoruz. Şöyle tavamızı sallıyoruz. Hemen tuzunu ilave ediyoruz. Fazla baharat kullanmayacak, zaten köftenin içinde yeteri kadar baharat olduğundan dolayı. Az bir karabiber, az bir de pul biber. Tekrar şöyle bir daha karıştıralım. Hemen şöyle sarımsağını atıyoruz lezzet için olan. Size bir tane de köftesini göstereyim. Arkadaşlar ben köfteyi şöyle gördüğünüz gibi kaşıkla zor bölerken e, olmadı. Köften diyen arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Basıyorum, ezmeye çalışıyorum, kaşığın altından kayboluyor. Ben yaptım dağıldı diyen arkadaş, ben şöyle yapıyorum. Dağıtmaya çalışıyorum, dağılmıyor. Ben yaptım olmadı usta diyenler veya dağıldı diyenler e, nasıl oluyor da dağılıyor, ben buna e, şaşıyorum. Bakın görüyor musunuz? Kaşıkla zor bölüyorum ve dağılmıyor. Kaşığın altından kaçıyor. Lastik gibi oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Burada iki diş sarımsağımız var. Hemen sarımsakları dövüyoruz. Yoğurdumuzun içine atıyoruz. Hemen patlıcanlarımızı doğruyoruz.
Ben daha önce bu çekimi iki sene önce yapmıştım. Tabii ki o zamanlar bugünün şartlarında çok büyük bir fark var. Yoğurdumuz süzme yoğurt olacak. Hemen şunu yoğurdumuza bir patlıcanları, sarımsakları karıştıracağız. Evet, şimdi sunuma hazırız. Şöyle gördüğünüz gibi köfteleri ne yapacağız? Yavaş yavaş yemeğimizin üzerine boşaltacağız. Bir tane köftemizde ne dağılma olur, ne ezilme olur. Arkadaşlar şöyle bir tanesini göstereyim. Gördüğünüz gibi kesinlikle istediğin kadar salla. Bak kenara şöyle sürtüyorum. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Dağılma yok, kırılma yok. Lastik top gibi çatalı bile bırakmıyor. Hemen şöyle bir çay kaşığı yardımıyla bıraktırayım. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah ben yaptım usta olmadı demezsiniz. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar e, Ahmet Şef YouTube'da, Instagram'da sayfam var. Onu takip ederseniz memnun olurum. E, bu yemek daha önce de söylediğim gibi iki sene önce yapmıştım. O zaman on bin abonem vardıysa şimdi Allah'a şükürler olsun sizin sayenizde üç yüz yirmi sekiz bin lira geldim. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.